Sual. İnsanlar Musa ve İsa aleyhisselamın dinlerinden neden uzaklaştılar? İman, yani Allahü Teala'nın birliği akidesi, bütün semavi dinlerde aynı mıdır? Dinlerin aralarındaki fark nelerdir? Cevap. Tarihçilere göre, milattan takliben 1650 sene önce Allahü Teala, Musa aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi. Musa aleyhisselam, kendinden önce gönderilen Adem, Nuh, İdris, İbrahim, İshak ve Yakup aleyhisselam gibi peygamberlerin, kendi zamanlarında, kendi kavimlerine öğrettikleri, Allahü Teala'nın varlığı ve birliği akidesini ve iman edilecek diğer şeyleri, Beni İsrail kavmine öğretti. Farz olan ibadetleri ve muamelata ait hükümleri de, her yere yayarak, Beni İsrailli şirkten sakındırmaya çalıştı. Musa aleyhisselamdan sonra, Beni İsrail çeşitli bela ve karışıklıklara uğradı. Çünkü, Musa aleyhisselamın öğretmiş olduğu, iman esaslarını terk ederek, dalalete düştüler. Bunun üzerine Allahü Teala, İsa aleyhisselamın, peygamber olarak, Beni İsrail'e gönderdi. İsa aleyhisselam, Allahü Teala'nın varlığı ve birliği demek olan, tevhidi ve diğer iman esaslarını yayıp, öğreterek, doğru yoldan ayrılanların hidayetine çalıştı ve Musa aleyhisselamın dinini kuvvetlendirdi. İsa aleyhisselamdan sonra, ona tabi olanlar, daha önce Beni İsrail'in doğru yoldan ayrıldıkları gibi, İsa aleyhisselamın bildirdiği doğru imandan ayrıldılar. Daha sonra, gün be gün İncil denilen kitaplar ve Hristiyanlığa ait risaleler yazdılar. Değişik yerlerde çeşitli ruhban cemiyetleri teşekkül ederek, birbirlerine tamamen zıt kararlar aldılar. Böylece birbirinden tamamen farklı 72 fırka ortaya çıktı. Bunlar, tevhid esasını ve İsa aleyhisselamın dinini tamamen terk ettiler. Çoğu putperest ve kafir oldu. Bunun üzerine Allahü Teala, sevgilisi ve peygamberlerin en üstünü olan Muhammed Aleyhisselam'ı, ahır zaman peygamberi olarak, yeryüzüne, insanlara gönderdi. Musa Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği dinin emirlerinin çoğu zahiri amellere ve İsa Aleyhisselam'ın emirlerinin çoğu da, kalp bilgilerine ait idi. Bunların her ikisini de, kendinde toplayan en kamil, en son ve en mükemmel üstün din olmak üzere, Allahü Teala, İslamiyeti ve bu dine mahsus olan kitabı Kur'an-ı Kerim'i Muhammed Aleyhisselam'a indirdi. Allahü Teala şanı yüce peygamberimize, melek vasıtası ile, vahiy göndererek, bütün insanlara, Musa aleyhisselamın dininin emir ettiği zahiri amellerden ve İsa aleyhisselamın dininin emir ettiği batını edeplerden asra ve zamana uygun olanları içine alan ve bunlara zahiri ve batını pek çok hakikatleri ekleyen en mükemmel İslam dinini bildirdi. İman yani Allahü Teala'nın birliği akidesi bütün semavi dinlerde başka başka olmayıp hepsi tevhid esası üzerine kurulmuştur. Dinlerin aralarındaki fark sadece ibadet bilgilerindedir. Cevap veremedi sayfa 9. Kaynak: dinimizislam.com